Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Samet. Bugün sizlerle birlikte gene oyun adı neydi lan? <clears throat> Tırcı oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ben videomu attım biliyorsunuz ki. Ama bazı çevremden bir şeyler duydum. Bu video çok kalitesiz dediler. Bu şey çok kalitesiz dediler. Ben kendimi tanıtacağım burada biraz. Ben 11 yaşındaki ve 5-6. sınıfa geçen bir çocuğum. Ve ben şunu göstermek istedim. 0 TL ile sadece bir telefon ve ekran görüntüsüyle ben YouTuber olmaya çalıştım. Ama bu bazı arkadaşlar yanlış anlayıp yanlış yorum veriyorlar. Benim gerçekteki adım Samet. Benim gerçekteki adım Samet arkadaşlar. Samet Efe Saraç. 2014 doğumluyum. 11 yaşıma girdim. 6. sınıfa geçiyorum. Yaz tatilindeyim ve yaz tatilinde YouTube'a başlamaya karar verdim. Ve teyzemin sevgilisi bana ilk videoma çok kötü, bunu millet izler mi? Ses yok, kalite yok dediler. Ama ben burada şunu göstermeye çalıştım. 11 yaşındaki çocuk 0 TL sadece bir tane Huawei telefonla bunu yapabilir mi diye. Ve yaptım. Ama onlar sadece beni hafife aldılar. Yoksa bunu yapamazsın. İşte moralim bozuk. Bir de arkadaşlar deprem değil, yangınlar var her yerde. Da ben şu an Bursa'da oturuyorum. Benim evim ikametim Bursa'da. Şarjım 19 saat 8. Bunu yapıyorduk arkadaşlar. Yarın video gelir mi bilmiyorum ama yarın atılacaktır. Ben bunu hemen 4-2 saat sonrasını izliyorsunuz işte. Yangınlar her yerde olduğu için arkadaşlar moralim bozuldu öyle bir şey demesi. Arkadaşlar şimdi yani ilk videoda herkes daha iyi yapacak bir şey yok ya. Yumuşatmak bile sesi kötüydü, kalitesizdi ama izliyorlardı. Şunun yarısına gidelim. 10-15 dakikalık olacak arkadaşlar. Ne olur beğenilerinizi ve abonelerinizi unutmayın arkadaşlar. Şuraya ya da şuraya bir yerlere çıkar.
91 TL. Neyse, bir sıkıntı yok. Ha, size rotarda sesi
Sola dönün.
tam zamanında size rotarda sesi de dinleteceğim. Aslında daha iyi artık. Evet, bir sıkıntı yok. Düzelttim FPS sıkıntısını ya. İyi oldu düzelttim. Böyle daha çok içerikler istiyorsanız arkadaşlar 10 10 bin 11 3 like'ınızı alırım arkadaşlar.
Sağa dönün.
Tamam. Burası rotarda sesi. Ha bir de arkadaşlar şunu istiyorsanız sen söyledin. Aa, kaçırdım. Dön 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 dön. Tekrardan bu arabaya modifiye videosu gelmesini istiyorsanız 13 beğeninizi alırım arkadaşlar. 3 beğeni sonra bu FPS sıkıntısı yaratır. Heh, tamam, düzeldi. Tamam. Neydi adı ya? <laughs> Arabaya modifiye gelecek arkadaşlar. Yani istediğiniz kornaları yazın. Arap kornası mı, Rus kornası mı, normal korna mı? Sonra arabanın rengi, osu busu, perdesi. Buraya ne koyalım? Yani beyaz hangi renk yapalım? Bunu hangi renk yapalım? Farları, marları, iç aydınlatmayı. Bir de arkadaşlar para bulduktan sonra arkadaşlar çarptık.
Reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bu göster.
Aha, sonunda geçtik. Sıkıntı. Larvo fan on. Renault da buna ama mas. Hem man. Mas yazmışlar da yok. Hocam man. İki tane man. Neydi lan bunun adı? Sion John. 380. Bu hayalim ya arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. O oyunda 768 TL'ymiş. Almayı düşünüyorum. Bu benim şu an kullandığım araç. Renault 2025 150 HP. Master işte de. Ama şunu alalım mı? Yorumlara yazın. Harbi diyorum yazın.
Keşke alabilsem ya. Neyse geri çıkalım. İşte ben ya arkadaşlar bunu ben nasıl sarı yaptım diye sorarsanız o şöyle oluyor diye biliyorum ya. Bir dakika. Şimdi şöyle yapıp dünyayı tıklayıp kardeş bunu böyle alıp gidip şöyle yapıyorsunuz. Tekrardan oraya alıyorsunuz ve düzeliyor. Yapmanız için de aynı alıyorsunuz. Sarıda kaldı galiba. Bunu manuel alıp hop sarı oluyor ve kırmızı özelliği de var. Unuttum, biraz zor kırmızı. Kırmızıyı ben pek sevmedim ilk yaptığımı. Ama güzel olabilir yani. Dışarıdan söylüyorum. Şöyle kamera açısından. İyi ya bu kamera açısı. Şöyle böyle yapalım. Şu konuyu değiştireceğim. Valla değiştireceğim. Bıktım ben şu konudan ya. Çok sevmediğim tip. Yani. Bir dahaki videoda arkadaşlar benzinliğe gidelim ya. Gitmemize gerek yok. Şu yükü bırakmamız lazım. Aslında bir dahaki videoda şey yapalım arkadaşlar. Aynen. Bir dahaki videoda ben şurada bırakıyorum ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. 336 kilometre kalmış. 15 tonluk. Bursa'dan Merzifon'a gidiyoruz. Araç taşıyoruz. Araç taşıdığımız için 250.000 TL alacağız. Bizde şu an 48.000 49.000 civarı para var arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.